Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir katlanır bisikletimiz var. Tern e, Link C sekiz şeklinde. Genelde Türkiye'de bulunması zor olan bir model. E, yanlış bilmiyorsam da Tern'ın kendi sitesinde yaklaşık yedi yüz elli dolar civarında fiyatı olan bir bisiklet. Bisikleti bugün kullanma imkanım oldu. E, benim hoşuma gitti. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, bisiklet Tern'ın sekiz vitesli C sekiz dediğimiz modeli dediğim gibi Türkiye'de fazla yok. Genelde yurt dışından temin eden arkadaşlardan falan bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, hızlıca gelelim incelemesine bisikletin. Öncelikle bisikletin çok hoşuna giden, benim çok hoşuma giden bazı özellikleri var. Oralardan bahsedeceğim. Birincisi şu görmüş olduğunuz arkadaki ruble. Ee, Shimano rublesi var ama Mega Range dediğimiz işte bu otuz dört T L'lik rublesi. Yokuş performansı inanılmaz güzel. Yani cidden ben çok çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ee, yokuşlarda bana mısın demiyor. Hani böyle dağ keçisi gibi tırmanıyor. Bugün biraz kullandım çünkü on on beş kilometre kadar kullandım ben bu bisikleti. Normalde beş kilometrede falan bırakırım ama hoşuma gidince biraz sürmeye devam ettim, öyle söyleyeyim. İkinci yine çok özellikle hoşuma giden özelliği lastiği oldu. Lastiği standart katlanabilir bisiklet lastiklerine göre bir tık daha kalın. Yani yirmi çarpı iki. Markayı şuradan görebilirsiniz. Impact bakın marka. E, fakat zırhlı yapısı, diş yapısı vesairesi benim inanılmaz tatmin etti. Hoşuma gitti. Kalın olmasına rağmen e, hız ve yokuş performansını mükemmel, başarılı buldum. Evet, yine gelelim aynı şekilde diğer özelliklerine. Katlama sistemi hoşuma gitti. İşte ters falan dönüyor. Artı olarak şu ön frenin arka tarafta olması da bence tarz olmuş diye düşünüyorum. Bisikletimizin genel özellikleri bunlar. Hafif bir bisiklet. Yaklaşık olarak on iki kilo civarında, öyle söyleyeyim sizlere. Pedallar işte standart bildiğimiz pedallar. İşte elli ikilik ayna kolu falan var. Şuradaki parçamız işte zincirin atmasına engel olan, birkaç modelde daha görmüştüm zaten bunu var. Arka aktarıcımız işte Shimano Tourneo e, T X. O da güzel, gayet başarılı. E, şuradan da zaten bakın markayı görebiliyorsunuz işte Link C sekiz falan diye. Bisikleti çok böyle parlak yapmışlar. E, açıkçası ben normalde parlak bisikletleri sevmiyorum. Çabuk kirleniyor vesaire yapıyor, çiziyi çok belli ediyor diye ama yani şu an için iyi, herhangi bir sıkıntı yok, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi benim özellikle hoşuma giden e, özellikleri birincisi arka rublesinin çok iyi olması, işte sekiz vites olması, hafif olması. Yoksa bu standart işte, işte biyolojik gerçekler falan artık görmeye alıştık. Yani zaten üst modellerde genelde bunlar oluyor, öyle söyleyeyim sizlere. İşte fren kolları falan alüminyum, gayet başarılı, kaliteli. Shimano'nun sekizli şöyle görmüş olduğunuz gibi çevirmeli bir kolu var. Revoshift.
Yani bunun da performansı gayet iyi, yeterli, başarılı, işini görüyor, öyle söyleyeyim. İşte buradan klasik böyle ayarımızı falan yapabileceğimiz, gördüğünüz gibi bütün e, klasik Tern'lerde olan şey var. Katlama mekanizmaları vesaireleri gayet kaliteli, başarılı. İşte şuraya firma logosunu falan yapmış ama dediğim gibi ben lastikleri bayağı beğendim. Yani acaba diyorum bu lastikleri söküp kendiminkine mi taksam diye düşünmedim de değil yani, ne yalan söyleyeyim. Performansını bayağı bayağı beğendim ben bu lastiklerin. İşte pedallarına kadar klasik katlanıyor. Her katlanan bisiklette artık olduğu gibi. Şimdi gelelim katlamasına. Şurada kırmızı bir mandal var. Yukarı doğru çekiyorum. Bunu açıyorum. Bu böyle bu şekilde düşüyor. Akabinde e, bu böyle dönüyor. Yani ön tekeri döndürüyorsunuz. Şu şekle getiriyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Bu şekilde birleşiyor. Ve şunu özellikle bunu da beğendim. Çünkü Carrera Felix'lerde bu çok kısa. Burada gayet uzun ve güzel olmuş. Hoşuma gitti. Bunu da böyle buraya taktığınızda katlama olayımız bitiyor. Ve şu şekilde sürme vesaire gibi olaylara da e, imkan veriyor arkadaşlar. Açmaya gelince de ilk bir iki seferde insan zorlanıyor. Tersine geliyor ama daha sonrasında alışıyorsunuz arkadaşlar. İşte açtım. Önce burayı kapattım. Daha sonra burayı kapattım. İşte şu kısımda ya sağa mı çevirecektik, sola mı çevirecektik falan diye insan böyle bir tereddütte kalıyor ama dediğim gibi ikinci ya da üçüncü katlamadan sonra doğru yönü bulup alışıyorsunuz. Onun sebebi de şu frenin işte arka tarafta kalması. Kablolar sıkışıyor zaten. Diğer türlü zorluyor, öyle size söyleyeyim. Ha dediğim gibi ben bisikleti beğendim. Hoşuma gitti. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Güzel bir bisiklet. Dediğim gibi işte koltuğu falan işte standart. Bu Tern'in her zaman kullandığı koltuk. Velo marka diye hatırlıyorum ama bunları bakalım bakalım öyle miymiş? Evet, yazmıyor. Ama Velo diye hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam bu koltuğu. Evet, bisikletimizin tek eksi yanı işte şu gidon borusunun yukarı aşağı kalkmıyor olması. Yani teleskopik değil, standart. Yani benim boy bir yetmiş beş falan ama yani bana ideal oldu, öyle söyleyeyim. Yani bu boy civarlarındaysanız alabilirsiniz ama tutup da bir doksan falansanız bu bisikleti tavsiye etmem. Çünkü size küçük gelecektir. Yani dediğim gibi bisiklet genel olarak parça kalitesi olarak, yani ben daha önce Tern A yedi falan da biliyorsunuz tanıttım, kullandım. Ona göre çok çok daha kaliteli bir bisiklet. Yani öyle size söyleyeyim. İçinde pompa vesaire yok. Ona şimdi baktım. Çünkü biliyorsunuz bazen daha onlarda olunca dedim hani bu yurt dışı versiyon olduğu için belki koyarlar falan ama koymamışlar. Yani bisiklet kaliteli, kötü değil.
Ben dediğim gibi fazla uzun, boyunuz hani uzun değilse alabileceğiniz güzel bir bisiklet tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi mıknatısın bakın bir tanesi burada. Normalde diğeri şurada olur ya. Bakın bunun diğer tarafında yani mıknatıslar çapraz şekilde geliyor. Yani belki de en bariz değişiklik budur, hani öyle söyleyeyim size diğer standart katlanırlara göre. Ama dediğim gibi bisiklet sağlam, gayet hızlı, yokuş performansı güzel bir bisiklet. Tavsiye ederim almak isteyen arkadaşlara. Vakit ayırıp izlediniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, iyi seyirler.